Hakem ilk düdüğü çaldı. İzmir'de mücadeleye Antalyaspor başlıyor. Güray. Güray Vural çevirdi Brian Samudio. Samudio'dan hata geldi şimdi. Çok eksik savunmada Antalyaspor. Gidiyor Juan. Juan kaleciyle karşı karşıya kalacak. Juan bekledi. Juan istediği gibi vuramıyor. Maçın henüz birinci dakikasında öne geçebilirdi Göztepe. David Tijanic. Matsuki şimdi. Matsuki çevirdi, dokunamadı Tijanic. Van de Streek'ten hata geldi. Miroshi açmak istedi oyunu ters tarafa. Savunma giriyor araya. Deniz. Kafa pası şimdi Lasse Nielsen'den. Juan ceza alanında karşı karşıya. Juan vurdu. Bayrak havada. Top oyunda çok az bir süre kalmıştı. Ve o az kalan sürede Göztepe iki kez pozisyona girip gol atmayı başarıyor. 10. dakikada Juan'ın golüyle öne geçti Göztepe. Romulo'nun yokluğunda Juan topu ağlarla buluşturdu. Kaluzinski. Deniz pas arası yaptı orada Sam Larsson. Şimdi Juan aldı önüne topu, iyi bir pas koruyor Matsuki karşı karşıya Kenan Pirinç. Matsuki ile ikinci gole yaklaştı Göztepe. Kenan Pirinç izin vermedi Matsuki'ye. David Tijanic kullandı korneri. Kafa vuruşu arka direkte Miroshi. Sekti top. Kaleci Kenan Pirinç'te kaldı. Koray. Devamında arka direkteki kafa vuruşu Juan'dan.
Talison Kehven. Heliton indirdi. Bokele ve Heliton birbirlerine takıldılar. Çok büyük hata. Gajic gole gidiyor. Adolfo Gajic vurdu. Kaleci Mateusz Lis seken top. Çok ucuz atlattık bu hatayı Göztepe. Burada işte Bokele ve Heliton birbirlerini bozdular. Adolfo Gajic geldi kaptı topu ama karşı karşıya pozisyonda. Geçemedi Mateusz Lis'i. David Tijanic yaptı ortayı, kafa vuruşu. Kenan Piric. David Tijanic. Heliton savunmadan sekti, arka direkte yerde kalan bir isim var. Koray vurdu Piric. Sekti topu Juan şimdi. Bir röveşata dışarıya attı orada yakın mesafeden Malcolm Bokele. Koray Günter. Djalma Silva. Mert karşıladı onu. Djalma Silva kendisi vurdu dışarıya. Serbest vuruşu kullanıyor David Tijanic ile Göztepe. Koray'a doğru bir top. Sekti top şimdi. Juan vurdu. Miroshi gol fırsatı dışarıya attı Miroshi. Offside. Güray bıraktı Townsend'e, bir orta daha gelecek. Andros Townsend, onun ortası Samudio, kaleci Lis. Maçın son anlarında Samudio ile gole yaklaşıyor Antalyaspor. İzmir'de maç bitti. Göztepe 1, Onvo Antalyaspor 0 maç sonucu.